Şimdi evliliğin engellerinden birisi de nedir? Yakınlarla evlilik yapmamak. Yani insanın annesiyle, halasıyla, teyzesiyle, kızıyla, değil mi? Geliniyle. Bu tür şeyler. Ondan sonra evlilik nedir? Ee, ebediyen evlilik işe engeli vardır. Bazı evlilik engelleri de geçicidir. Mesela diyelim ki bir kişi evli olduğu eşinin aynı evliyken bir baldızıyla evliliği nedir? Engeldir, haramdır.
Engeldir. Ha.
Fakat bu haram, bu engel nedir? Geçicidir. Geçicidir derken ne demek istiyorum? Bu hanımla evli olduğu için, hanım, onun kardeşiyle evli olduğunuz için nedir? Onunla evlenemezsiniz. Peki o kadınla evliliğiniz bitti. İddet süresi de geçti. Artık tamamıyla onunla bütün bağlarınız koptu. Yani bunun için boşanılmaz da, onu diyeyim. Boşanmamak lazım da veya öldü değil. Bütün ilişki bağ koptuktan sonra peki eski eşinin kardeşiyle, ki eski eşinin kardeşi ne olmuş oluyor? Baldız oluyor.
Bazısı.
Onunla evlenmekte zaten o evlilik engeli neydi? Geçiciydi. O geçicilik o şeyde kalktıktan sonra, engel de kalktıktan sonra evlenmesinin önünde dini anlamda bir engel kaldı mı? Kalmadı. Haliyle evlenebilir.